Masum görünüyorlar ama tehlike saçıyorlar. Çocuklar için tehlikeli bir oyuncak daha piyasadan toplatıldı. Ticaret Bakanlığı'nın denetim çalışmaları kapsamında halk sağlığını tehdit eden bir ürün daha tespit edildi. Güvensiz Ürün Bilgi Sistemi üzerinden yapılan açıklamada Sozzy Toys markalı peluş oyuncağın kullanıcı sağlığı açısından ciddi risk taşıdığı belirtildi. Yapılan incelemelerde söz konusu oyuncakta ağız ve burundan solunum yolunun tıkanması, dışarıdan akciğerlere doğru olan hava akışının mekanik şekilde engellenmesi ve diğer sağlık riskleri tespit edildi. Bu nedenlerle ürünün piyasadan toplatılmasına karar verildi. Ticaret Bakanlığı aileleri uyararak söz konusu ürünleri kullanmamalarını ve ellerinde bulunan ürünleri iade etmelerini veya imha etmelerini önerdi.